Dünya gezegeni. Gelecek.
Komutan Andrew, Glorf bizi buldu. Savunma sistemimiz zayıflıyor. Bizi ele geçiriyorlar.
Anlaşıldı. Hemen geliyorum. Bütün kanatlar bana bağlansın. Üssümüzü koruyun. Glorf Megas'ı ele geçirirse dünya özgürlük şansını kaybeder.
Efendimiz Goa, dünya üssünün yerini tespit ettik. Saklandıkları yeri çökerttik ve hala ilerliyoruz. Saldırı güçlerimiz büyük bir direnç gösteriyorlar.
Ne? Direnç mi? O memelilere karşı mı? Hemen bir yıkım ekibi gönderin. Dünyalıların bizden çaldığı robotu zarar görmeden ele geçirsinler. Yoksa hepinizi mahvederim.
Hemen efendim.
Bunlarla baş edemeyiz. Hangara dönün! Şimdiki yıl üç bin otuz yedi, hedef yıl üç bin otuz beş.
Komutanım, ne yapıyorsunuz?
İşimi yapıyorum. Megas'ı geçmişe döndürüyorum.
Olumsuz. Zaman kapsülü test edilmedi. Glorf teknolojisinde yaptığınız değişikliklerin uyumundan bile emin değiliz. Bir sorun çıkarsa zamandan sonsuza dek soyutlanabilirsiniz efendim.
Seçme şansımız yok albayım. Megas en son Dünya Savaşı'nda büyük fark yaratabilir.
Bu sadece bir teori.
Biliyorum. Megas'la zamanı geri alıp savaş kayıplarımızı telafi edebilirim. Bunu hemen yapmak zorundayım.
Onları sizden uzak tutmaya çalışacağız.
Efendim, tam çıkış kapımızın önünde anormal bir cisim belirdi. Gördünüz mü?
Ne demek anormal bir cisim?
Daha önce hiç görmediğim bir şey bu. Dünyaya ait bir zaman makinasına benziyor.
Zaman makinesi mi? Ama bu imkansız. O teknoloji sadece teoride mümkün olabilir. Dünyalılar saati bile söyleyemez. Zamanı geri almak da neymiş öyle?
Efendim, cisim yaklaşıyor.
Albayım, burası çok ısındı. Megas'ı her zamanki rotasına çevirmeye çalışacağım.
Anlaşıldı komutanım.
O da ne? Ne var? Ne oluyor?
Bu kayıp prototip Avatar efendim.
Bana ait olan bir robota ne yaptılar bunlar?
Dünyalılar onu tamamen değiştirmişler.
Çok teşekkür ederim komutan. Sanki sen söylemesen anlamayacağım ha? Onu takip et. Kaçmasına izin verme.
Efendim, bunun bizi nasıl etkileyeceğini bilmiyoruz.
Yolunu kesmeye çalışıyorlar. Dışarıdaki herkes komutan Andrew'nun Megas'a geçmesine yardımcı olsun.
Prototipe bir pilot transfer etmeye çalışıyorlar.
Merkez sistem, ateş açın. Şunları yıldızlardan sürün.
Hadi, hadi. Bu çok kötü.
Efendim, anormal cisme çok yaklaştık. Geri çekilmeliyiz.
Hayır!
Bir rehber ya da koordinat belirleyici olmadan müdahale edersek kim bilir ne sonuç alırız. Çaresizlik kör olmak gibidir.
Onun kaçmasına izin vermeyeceğim. Tam yol ileri. Makine kapanmadan içeri girin.
Olamaz.
Olamaz.
Hayır, olamaz.
New Jersey. Günümüz. Test sürüşü.
Ee, öğlen olmadan uyanmamı gerektiren neymiş? Büyük sır nedir?
Şu anda ona bakıyorsun.
Bunca zaman bunun üstünde mi çalıştın yani? Güzel olmuş ama o kadar da güzel değil.
Bak bakalım.
Annen canını okuyacak biliyor musun? Coop, bu şeyi nereden buldun?
Şu bizim çöplükte bir sürü yığının altındaydı.
Kapışsalar hangisi kazanır? Koca ayak mı, Loch Ness Gölü canavarı mı?
Aa, iyi bir ikili. Ben koca ayağı oynardım. O çok hızlı. Bugüne kadar da hiç yenilmedi.
O saçmalama. Nessie onun neredeyse yüz katı. Üstelik upuzun bir de boynu var.
God dostum, bu yığının altında ne var?
Bilmiyorum. Burası otuzlu yıllarda ilk açıldığından beri hep böyle.
Hiç kurcalamadın mı yani?
Hayır, çok işim vardı. Bilirsin, sosyal sorumluluklar.
Ama ne zaman görsem hep buradasın.
Evet, hep buradayım. Şey, çünkü e, öyle gerekiyor.
Bu ne kadar?
Ha, bir düşüneyim. İki papel.
Peki ya bu?
İki papel.
Peki bu ne kadar?
İki dolar.
Peki ya...
İki papel. Burada gördüğün her şey iki papel. Zaten tamamını satsam ancak iki papel eder.
Vay canına. Bu da ne?
Hiçbir fikrim yok.
İki popel ha? Aldım gitti.
Vay canına.
Biraz yıpranmıştı. Üstünde çalışmam gerekti. Hey, şuna bir bak. Kalkış koltuğu, jet fırlatma sistemi, roket ateşleyiciler. Hem önde hem arkada. İçeri gaz verme sistemi.
Güzel. Ama içeri gaz verme sistemi nedir?
Ee, bilmiyorum. Düğmenin üstünde öyle yazıyordu. Ne bileyim.
Peki bu ne?
Bilmiyorum.
Pekala. Artık ne olduğunu öğrendik.
Kup, bununla neler yapabileceğimizin farkında mısın?
Vay canına.
Kup, sustur şunu.
Ne? Aa, deniyorum ama olmuyor işte.
Sustur dedim.
Ne oldu? Bunlar da nereden çıktı?
Gelecekten robotumu hemen geri verin sizi şapşallar.
Ben onunla değilim.
Ben Komutan Kiva Andro, Dünya Koalisyonu'ndanım. Bu robot çok tehlikeli bir silahtır ve onu geri istiyorum.
Hey, onu ben buldum. Yani benim. Kim bulursa onundur.
Tekrar ediyorum, Megas'ı geri verin yoksa sonuçlarına katlanırsınız.
Sen de sonuçların da umurumda değilsiniz.
Ne yapıyorsun sen? Bunu kullanmayı biliyor musun?
Ne var? Ne kadar zor olabilir ki? Nereden çalışıyordu bu? Hay aksi.
Şey, ben artık <laughs> insem diyorum.
Çok geç. Sıkı tutun. Hey, hiç fena değilsin. Yani bir kız olarak.
Şapşal şey. Zaman kaybediyoruz. Kavga etmemize hiç gerek yok. Kullandığınız robot bugüne bir kaza sonucu gönderildi.
Bana ne? Siz başlattınız.
Aslında sen başlattın Kup.
Dinleyin. Gelecekte dünyayı yaratıkların basmasını önlemek için Megas'a ihtiyacımız var. Onu Glorft'lardan aldık. Şu anda dünyaya onlar hakim ama bunu onlara karşı kullanacağız.
Ha?
Bakın ben son iki yılımı Megas'ı işimize yarayacak şekilde değiştirmek için harcadım. Hem savaşın hem de geleceğin yönünü değiştirebilmek için.
Ha?
Konuyu şöyle özetleyeyim o zaman. Dünyayı kurtarabilmek için Megas'a ihtiyacım var. Glorft beni zamanda yakalamadan bunu başarmam gerekiyor. Biz bu robotu ahmağın teki ve yanındaki maymun eğlensin diye yapmadık.
Maymun ben miyim? Maymun mu dedi? Saldır Kup!
Çekil. İyice bozacaksın. Olamaz.
Olamaz.
Aa!
Ah! Vay canına. Beni yenmeyi nasıl başardın sen?
Evet, seni sarstık değil mi? Şey, yani çok özür dilerim.
Bu kadar iyi bir pilot olmayı nasıl başardın sen?
Şöyle, e,
Kup dostum arabayı çalıyor.
Ah! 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 Robotuma ne yaptınız böyle?
o benim robotum, benim. Güzel oldu ama. Ona yeni bir motor taktım, süsledim. bir yetmiş birlik Jimmy Hopper ve on C D kapasiteli müzik sistemi koydum.
Söyler misiniz zaman kontrol birimi nerede peki? Şurada olması gerekiyordu.
Parçala oğlum.
Aa, evet. Heh, onu tamir edememiştim.
O olmazsa Megas geçmişte hapsolur. Tabii ben de burada sizinle.
Bak, ben bu robotu bulduğumda dağılmış haldeydi. Ama elimden geleni yaptım.
Onu mahvettin. Dünyanın işi bitti. Artık Megas'ı asla kullanamam.
Ama biz kullanabiliriz. Yani seni alt ettik.
Hey, biz diye konuşma.
Pekala, bu iş size kalıyor. Megas'ı artık sadece siz kullanabilirsiniz. Bunu itiraf etmek çok zor ama siz Glorft'u geleceğe yollamam için son ümitsiniz.
Dur bakalım kızıl kafa, ben kahraman değilim. Jersey'li sıradan bir adamım. Tek istediğim bu yavruyla biraz turlamak. Birkaç, birkaç güzel kız tavlamak.
Kızlar robotlara bayılır.
İsteseniz de istemeseniz de hem Megas hem de insanlığın geleceği sizin ellerinizde. Tabii sizi eğitmem gerekiyor. Zaman makinesi birimini de onarmam gerekiyor.
Teşekkür ederim ama benim derse ihtiyacım yok. Ben bu makinenin ciğerini biliyorum.
Ahmak! O molekül ateşleyiciydi. Glorftlular artık bizi bulabilir.
Neler söylüyorsun?
Şu Groftlular dediğin adamlar yoksa şu iri, yeşil ve yenilmez yaratıklar mı oluyor?
Evet. Nereden biliyorsun?
Şu gelenler onlara benziyor da. Ha?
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 Çok başarısız bir saklanma yöntemi. Hey dünyalı yaratıklar dikkat! Çaldığınız robotu geri verin. Yoksa bu şehir buhar olup uçar. Çünkü siz Glorftlarla baş edemezsiniz.
Vay canına. Popülerliğim artıyor desenize. Ama kızıl kafalarla yaratıkları sevmedim. O zaman az önce anlattığın her şey doğruymuş.
Şunlara baksana. Karşılarında hiç şansımız yok.
Haklısın. Bu büyük bir haksızlık. Ve artık eşitiz. Sizi iğrenç yaratıklar. Burası benim şehrim. Ve burayı kimse dağıtamaz. Yani ben hariç. Pekala. Bu nereden çalışıyordu?
Yepyeni uydu sistemimiz hizmete girdi. Pop T V artık bütün dünya ülkelerinde yayında. Rock yıldızları yedi gün yirmi dört saat çalışarak evlerinizi baştan yaratacaklar.
İki papelim ne olacak?
Az önce size dünyanın son umudusunuz demiştim ya. Fikrimi değiştirdim. Direksiyona ben geçeyim.
Hmm, hiç de fena dövüşmüyorlar.
Ya! E şimdi ne diyorsun? Evet.
Evet dostum, daha gelecek var mı? Gelsinler de parçalayalım.
Demek öyle. Öyleyse alın bakalım. Ahmak dünyalılar! Robotumu çalıp kullanırsınız ha? Gerçi hiç de fena savaşmadınız. Ama sizi yok etmem maalesef şart oldu.
Gel bakalım deniz anası.
Bence bugünlük bu kadar eğlence yeter. Şunlara U M D'yi hemen gönderin.
Vay canına, işte bu kötü oldu.
Aman tanrım, şuna bir bakar mısın?
Bunu iyi tanırım. Ne yazık ki yenmemiz imkansız.
Öyle derseniz yenemezsiniz tabii. Şunlardan kendime de alsam.
Harika. İşte şimdi mahvolduk.
Ben ölemeyecek kadar yakışıklıyım.
Ölmeye hazır olun pis dünyalılar.
Öyle mi? Biz dünyalıların bir özelliği vardır canım. Boyut bizi korkutamaz. Yaşasın!
Yine görüşeceğiz pislikler. Ve o zaman dünyanızı başınıza yıkacağım.
Tabii, eminim öyledir. Sen artık eve dönsene. Annen çağırıyor galiba.
Evet, ayrıca bir daha böyle anlayışlı da olmayız.
Biz diye konuşma demiştim.
Filoya geri dönelim. Yeniden silahlanmak zorundayız.
Efendim, geri dönemeyiz. Zaman boşluğuna düşünce dünyanın geçmişinde biz de hapsolduk efendim.
Ne yani? Burada mı kaldık?
Evet efendim. O makine olmadan normal zamanımıza dönmemiz ne yazık ki asla mümkün olmayacak.
O halde onu geri alacağız. Ama önce uzayın dışına çıkalım ve kendi kendimizi bir tamir edelim bakalım.
Ah, yani dünyalının biri bizi biraz sarstı diye kaçmaya mı karar verdik yoksa? Ah, kızmayın.
Sözlerine dikkat et komutan, yoksa bir sonraki saldırının başına seni getiririm. Hem de silahsız!
Evet, hiç de zorlanmadık. Hamburger isteyen var mı? Ben beş tane yiyebilirim.
Demek ben maymunum ha.
Keşke gelecekte kalsaydım.